Dönsün ben dönmezem yolundan diyen bir gelenekten, öğretiden, inançtan gelen değerli Esat Can'ı Hakk'a uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız.
Sevgili canlar, güzel dostlar, yarenler, Hakk'a uğurlayacağımız Esat Korkmaz canımızın Hakk'a uğurlama erkanını yürütmemize rızalığınız var mıdır? Aşk ile diyen dillerden hak erenler razı ve de hoşnut olsun. Rızalık veren dile Hızır ağrı acı, dert keder yaşatmasın. Esat canımız der ki, hü erenler doğdum yedi alem üç atadan, anam yer babam gök. Hü dedim gerçekler aşkına, çar anasıra büründüm. Bir bedende can buldum, bir tende bir bilinçte özgür oldum. Vakit doldu, zaman geldi, cansız bedenim meydana indi. Ağlayan, gülen, konan göçtü. Dost gönüllerine mihman olan can kanatlanıp sırattan geçti. Vakti ve zamanı geldiğinde bizler de Esat canımız gibi bedeni terk edip Hakk'a yürüyeceğiz. Yeni bedenlerde değişimimizi, dönüşümümüzü sürdürerek bu önsüz ve sonsuz olan alemde varlığımızı devam ettireceğiz güzel canlar. İnancımızda asıl olan çok yaşamak değil, yaşam süresi içerisinde güzel ve kalıcı şeyler yapabilmek, Hakk'a uğurlandıktan, asıl anamız olan toprak ananın karnına sırlandıktan sonra da hak ile anılıp aşk ile yad edilebilmektir güzel canlar. Esat Korkmaz Can, yeri geldi bizlerle birlikte rıza lokması yedi, yeri geldi bizlere rıza lokması yedirdi. Onun hepimizin üstünde büyük emekleri var. O canı tendeyken hakkı ve hakikati kendi özünde görmüş, bu yüzden enel hak demiş, cümle canlıya bir nazarla bakmış, eline, beline, diline, eşine, işine, aşına sahip ve de sadık kalabilmeyi yol geleneği olarak kendisine ilke edinmiş. Dini sevgi, kıblesi insanı kamil olan can, yedi, içti, kondu, göçtü. Hakka uğurlayacağımız Esat canımızdan ağrınmış, incinmiş, gücenmiş, kırgın, dargın, alacaklı ya da verecekli can var ise hak ve hakikat aşkına, darına durduğumuz Hallac aşkına dara, dile gelsin, bile gelsin. Bu hak meydanında, bu ulu divanda özünü dar-ı mansur eyleyip halını hal etsin, hakkın talep etsin güzel canlar.
Canlar, bildiğiniz gibi bu evren maddenin değişim ve oluşumundan başka bir şey değil. Bu evrende hiçbir şey olduğu gibi ve olduğu yerde kalmıyor. Biz buna devriye diyoruz. O nedenle devriye ve yolumuzla ilgili birer nefes ve gülbengimizle erenlerin her nereye bakarsam hakkın cemalini görürüm kelamındaki gibi bizler de özümüzü birleyerek, birleşerek tevhid olacağız. Bütün varlıkların hakta bir olduğuna ikrar verip haktan iyi dileklerde bulunacağız. Değerli canlar, Hak ve hakikat aşkına. Eli yerde, yüzü yerde, özü Darı Mansur'da. Hak ve hakikat yolunda, erenler meydanında, pir divanında. Vardan var olduk, bir tende can bulduk, bir nefeste özgür olduk. Şimdi can cana, gönül gönüle, hakka yürüyen Esatcan etrafında cem olduk. Ey canlar, yol erenleri der ki, evreni var eden varın içinde. Biz zaten vardık, var ile geldik. Işıktık, patladık narın içinde, yandık yana yana nar ile geldik. Henüz oluşmadan ne ten ne beden, diyemedik onlar siz biz o sen ben. Dağılan yıldızın tozları iken soğuduk döne döne turule geldik. Önce ya madendik ya toprak ya taş, bitki olduk yedi büyük küçük baş. Sonra insan olduk bu yüz bu göz kaş, benzedi o yare o yerle geldik. Uzay boşluğunda yollara düştük. Kandilden kandile durmadan koştuk. Bazen sakinleştik, bazı da coştuk. Yağdık yağmur ile kar ile geldik. Gönüllü coşkunum can veren kıda, ateşte, havada, toprakta, suda. Şu yönümüz hiç yok başka yerde. Çünkü edeb erkan ar ile geldik. Çünkü edeb erkan ar ile geldiktir. Erenlerin dediği gibi sonsuzdan gelip sonsuza giden bu alemde bizler her an değişim ve oluşum içerisindeyiz. O nedenle bu alemi çok seyrettik. Yeri geldi bulut olup dağları, denizleri, ovaları, vadileri açtık. Gahı gökte uçtuk, gahı süründük. Gahı gizlendik de gahı göründük. Tabiatta bin bir hale büründük. Milyarlarca canlı türde görünerek. Böylece devre alem içerisinde süreçler zincirini izleyerek zaman zuhur olduğunda ana bedenine düştük, bir can olduk. Özümüzü tanıdık, yol olduk. Geleceğe koştuk umutla, işte böyle böyle kendimize döndük. Esatcan da bir devrini tamamlayarak Hakk'a geri döndü, hakla hak oldu. Böylece yeni bir dona, yeni bir cana karıştı. Bedeni canlı cansız her şeye sinecek ve bu sonsuzluk aleminde Esatcan var olacak. Değerli canlar, erkanımızda bazen dil bazen de tel konuşuyor. Şimdi tel konuşacak. Esatcan bize gönül diliyle, hal diliyle şöyle diyor.
Bir gerçeğe bel bağladım erenler, bir gerçeğe bel bağladım erenler. Aldı beni bir beni, damlaydım bir ırmağa karıştım. Denizden denize götürme beni, denizden denize dost dost götür.